Evet, herkese merhaba. Bugün ONVO on bir sıfır on bir cihazımızın disk değişimiyle birlikteyiz. Malzemelerimiz arka motorumuz için bir yirmi birlik lokma anahtar başımız, ön teker için on yedilik bir lokma başımız, arka tekerin motor kısmında lokma girmediği için, ee, normal bir anahtarımız, yirmi bir yirmi üç anahtarımız ve arka diskleri veya ön diski sökebilmek için alyan anahtarımız. Şimdi orijinal disklerimiz böyle. Ancak orijinal disklerimiz her Onvo'da yaşanan bir durum gibi yamuk. Her Onvo'da yaşanan bir durum. Balatada hep bir, ama arka diskler oluyor genelde. Balatada hep bir yamuk yeme durumu var. Yoksa fren ayarlarını ben ona göre yapıyorum ama hep bir balata yemeği, balatayı ters yeme var. İşte bunun için baş tabi en zor olan motor kablosunun tamamen sökülmesi gerekiyor içeriden. Soketinden ayırdık. Burada beyaz bir soket oluyor. Soketinden ayırdık. Şurada da Amerikan kelepçemiz var. Onu da keseceğiz. Ondan sonra motorumuzu sökmekle, ön tekerimizi sökmekle başlayacağız. Şimdi disklerimiz bu şekilde. Böyle yuvarlak. Ön diskimizde bir şey yok ama almışken set halinde değiştireceğiz. Tabii disklerimiz ne diye soracak olursanız normal diskten ziyade spor disk tercih ettim. Farkına bakalım. Daha iyi bir soğutma deliklerine sahip. Şekli daha ince. Böyle yaprak gibi değişik bir şekli var. Spor fren diski olarak geçiyor. yüz kırklık disk, bir skuterimize bunu uygulayacağız. Bir kere görünümünü de tamamen değiştirecek. Sportif bir görünüm sağlayacak. Amacımız da bu zaten. Hem sportif hem de güzel bir fren performans vermesi. Çünkü bunların şuna göre daha büyük deliklere sahip olduğu için çok daha hızlı soğutması ve daha ince olduğu için şu genişliği çabuk ısınmama gibi avantajları var. Biz de bu avantajlardan faydalanıp cihazımıza üstün fren, e, spor frenlerimiz var zaten. Spor fren balatalarımız. Ama burada yapacağımız şey spor fren balatalarında güzel bir diskle kombine edip tamamen cihazın çok daha güzel bir durumda olması. Çok güzel bir fren performansına sahip olması. Şu anki diğer hedefimizlerden biri de şu anda kornamız çalışmıyor. Çünkü soketini söktüm. Sadece farımız falan çalışıyor. Bir sonraki projemizde hazır olun. Şimdiden söyleyeyim. Korna, motosiklet kornası projemiz geliyor. Ürünümüz yolda. Ekstra bir tesisat çekeceğiz. Orijinal sarı basma tuşuna uygun şekilde aynı orijinal gibi çalışan bir motosiklet kornamız olacak. yüz on desibel. Yani siz yolun başında bassanız sonundaki adam bile duyar. Bunun orijinal kornası maalesef duyulmuyor. O yüzden öyle bir projemiz var. Aletlerimiz bu. Diskimiz bu. Artık motor sökmeye başlayalım. Zaten kabloyu söktükten sonra gerisi vidaları çıkarma. Devamını birazdan göstereceğim.
Evet, motor söküm işlemlerimiz bitti. Arka motoru söktük. Tabii temizlik bizim için her şeyden önce gelen. Şimdi bu çamurluğu güzelce bir temizleyeceğiz. Buraları. Yani bu kadar sökmüşken buraları temizlemeden hiçbir iş yapmak doğru değil benim gözümde. Dizgimiz de bu şekilde. Zaten cihaz şu an üç bin sekiz yüz kilometrede. üç bin sekiz yüz kilometre boyunca balatanın yediği yer. Ya bu diske üç bin sekiz yüz kilometre bir şey olmaz ama fabrika çıkışı bu disk yamuk. O yüzden şimdi güzel kaliteli bir fren diskimizi takalım. Yine tekrar göstereyim diskimizi. Şöyle göstermem gerekirse. Çok sportif duracağını ben eminim. Hadi devam edelim. Diskimizin oturtmasını yapıyoruz şimdi. Yanında gelen vidalarla birlikte. Yanında paketinde gelen yıldız alyan bunlar. Normal üstünden çıkanlar alyandı ama yine kalitesiz oldukları için başları hemen bozuldu. İçi çamur içinde pas yapmışlar. Bunu kullanmaya gerek yok. Cıvata sabitleyicimizle birlikte yerine sabitleyeceğiz. Şimdiden çok şık bir görüntü oldu. Hadi yapalım. Evet, arka motorumuzun montajı gerçekleşti. Hepsini cıvata sabitleyecek güzel bir şekilde yaptık. Bunlar da eski paslı vidalarımız. Yerine yıldız alyanlı yeni kaliteli vidalarımızı taktık. Diskin yanında gelen. Çok güzel bir görüntü oldu. Hem sportif oldu hem bundan sonra daha iyi soğuyup daha iyi fren performansı sunacak bize. Hadi yerine takalım. Artık motor yerine takalım. Evet, iç çamurluğumuzu temizledik. Bütün temizliklerimiz yapıldı. Şu anda yeni diskimiz çok sportif gözüküyor orijinale göre. Herhangi bir yamukluk söz konusu değil. Dümdüz bir şekilde dönüyor. Dümdüz dönüyor. Herhangi bir problemi yok. Görüntüsü zaten çok şık oldu. Kablomuzu sabitledim. Tabii bunu değiştireceğim. Beyaz şey bulabildim, Amerikan kelepçesi. Şu an siyah kalmamış elimde. En sonunda motor kablomuzu takacağız. Ondan önce bir de ön tekerimiz kaldı. Ön tekerimizi değiştirelim. Bu disk işimiz tamamen olmuş olsun. Evet, şimdi ön tekerimizi çıkardık. Yine yuvarlak. Yani bunda bir eğrilik yok o kadar ama tabii değiştirmişken set değişmesi en güzeli.
Güzel görünmesi için hem vidaları maalesef orijinal vidaları kalitesiz. Gördüğünüz gibi ağızlarını hep yemiş. Bir de bu scooter'la kaza yaptığım için amortisör yamulmuştu. Şuradan biraz vida yemiş. Ama en güvenlisi işte hepsini değiştirmek. Yepyeni bir disk, yepyeni bir fren performansıyla güzel bir işçilik. Hadi şimdi ön diskimizi de değiştirelim. Şimdi diskimizi söktük. Ana yuvasını temizledik. Şurada içeride oynayan bir milimiz var. Bilyamız, rulmanımız işte. Şimdi diski deliklerine denk getiriyoruz. Getirdikten sonra tek şey vidalarını sıkmak kalıyor. O da yine kutusundan çıkan. Üzerlerinde var ama kurumuş. Biz yine daha kaliteli bir şekilde sabitleyicisini de yapıp ömürlük bir şekilde hiçbir güvenliğe mahal vermeyecek şekilde ayarlıyoruz. Şimdi vidalarını takalım. Evet, şimdi vidalarımızın ilk boşluğunu elimizle aldık. Makinayla almıyoruz, yoksa diş kaptırırız. Şimdi makinayla sıkıyoruz yavaşça. Karşılıklı olarak sıkmak daha önemli. Karşılıklı olarak sıkmak önemli. Bu üç buçuk Newton metre tork veriyor bu cihaz. O yüzden biz elimizle kalan boşluklarını alacağız. İlk etapta oturtmak için şu an bu makine hızlıca kullanıyoruz. Geri kalan boşluklarımızı da elimizle alacağız. Tabii ki daha sağlam olması için. Çünkü başka türlü insan gücü bir on Newton metre tork kadar verebiliyor insan eli. Şimdi elimizle hop sıktık, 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 sıktık. Bayağı bir boşluk hissediyorum ben, dönüyor. Sıktık, sıktık, tamamdır. Şu an disk takım işlemimiz tamamlandı. Burada önemli olan şu yazı ve ok işaretinin böyle üst kısma gelecek olması. Yani diskimiz bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi daha fazla delikli, daha iyi soğutmaya sahip, daha ince, kalın, şuraları çok kalın mesela bunun. Daha ince. Yani çok daha iyi olacak bir disk taktık. Fren olarak kesinlikle hissiyatı, duruşu, her şey değişecektir. Kaliteli malzeme olmadıkça güzel frenlere sahip olamazsınız. Ta ki bu süreçte bütün vidalarımız da yenilendi. Eski vida asla kullanmıyoruz. Ki şuradan başlarını görebilirsiniz. Hepsi en kaliteli şekilde oldu. Başları tamamen düzgün. Bunlar gibi artık yenmiş bitmiş değil. Tamamen düzgün. Tabi bunlar düz alyandı. Yıldız alyana geçiş yaptık. Cıvata sabitleyicilerini de yaptık. Onlar kuruyunca tamamen taş gibi olacak. Arka motorumuzun bir tek montajı kalıyor.
Evet, ön disk değişimimiz de tamamlandı. Fren ayarlarını da yaptım. Herhangi bir sürtme yok. Çok güzel bir fren performansı oldu ve daha da sessizleşti. Balatalar zaten kaliteliydi. Bunun sayesinde daha da sessizleşti ve çok spor bir görünüme kavuştu. Çok iyi oldu. Tek şey olan şey şimdi motor kablomuzun takımı oldu. Evet, cihazımızın içini açtık. Pinleri geçireceğimiz soketi elimize aldık. Pinlerimizi geçireceğiz. Beynimiz burada. yirmi üç ampere kadar bir batarya kaldırıyor. on amperlik bataryamız. İçi böyle. Motor kablo bağlantılarımızı buraya yapacağız. Yapıldıktan sonra motor testimizi deneyeceğiz bir. Bakalım nasıl çalışıyor. Disklerimizden sonra. Tabii disklerimiz çok şık durdu. Yapacağız. Motor bağlantılarından sonra size göstereceğim. Arka frenimizin son bir ayarı yapılacağı için onu söktüm. Şimdi diskimize zarar vermesin diye balatamız. Motorumuzun bağlantılarını gerçekleştirdim. Soketine soktum. Herhangi bir problemi yok. otuz dört kilometre hızında yapıyor. Evet. Artık disk montajımız tamamen bitmiş oldu sayılıyor. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Çok güzeldi. Tabii kolay bir işlem değil arka motor söküldüğü için ama diskimizin kanallarından dolayı daha iyi bir soğuması olacak. Artık hayırlı olsun diyoruz. Gerisi toplamaya kaldı. Evet, cihazımızın motor montajı da bitti. Yani motor kablosu montajı. Fren ayarlarını yaptım şimdi. Yeni diske geçince mecbur yapmanız gerekiyor. Çünkü eski disk yamuk olduğu için yamuk ayarlar vardı. Yamuğa göre yapılmıştı. Şöyle gösterelim. Bir de şu açıdan gösterelim. Herhangi bir sürtme de yok gördüğünüz gibi. Doğru fren ayarı her zaman budur. Sürtme olmayacak. Bakımdan da kilitleyecek. Artık tamamen hayırlı olsun diyoruz.